Selam millet. Bugün sizlerle Azmin Direniş serisine devam edeceğiz. yedinci kısımdan haydi devam. yedinci kısım Sultan Nefreti. Sultan küçücük kafileyi görünce öfkeyle haykırdı. Bu ne hal? Bunu size kim yaptı dedi. Hasan Sabah Yüce Seyyidüne ile Yüce Agnolokya işbirliği yapmış. Bize pusu attılar. Canımızı zor kurtardık. Aşırı kalabalıktılar dedi. Sultan Sencer ne kadar kalabalıktılar dedi. Hasan Sabah üç bin beş yüz kişi kadar dedi. Sultan üç bin beş yüz haşhaşi ha. Bir haşhaşi bile bir kral demektir. Başımız gerçekten belada dedi. Os- Osman onlarla savaşırız, kalabalığız dedi. Mehmet evet evet baba dedi. Sultan oğullarım siz hayatı daha bilmiyorsunuz. Onları hiç tanımıyorsunuz dedi. Hasan Sabah babanız haklı. Haşhaşiler dünyanın en iyi savaşçılarıdır. Asla korkmazlar, geri adım atmazlar dedi. Sultan peki Nizamül Mülk nerede dedi. Hasan Sabah onu şehit ettiler dedi. Sesini bilerek titretmişti. Sahte gözyaşlarını sildi. Bizi kurtar dedi. Sultan kılıcını kınından çekti. Yüce Aknolokya seni kılıcımdan kim kurtaracak diyerek haykırdı. Generaller bunun bir bedeli olmalı dedi. Hasan Sabah elbette olacak. Yüce Aknolokya'nın merdivenlerini koruyan birliklere tüm gücümüzle taarruza kalkacağız diyerek haykırdı. Sultan hadi Hasan Sabah bize efsanevi gücünü göster. Bize zaferi getir dedi. Hasan Sabah elbette sultanım dedi. Ordu hızla ilerlemeye başlamıştı. Karşılarında ufak tefek birlikler çıkıyordu. Fakat hiç direnç gösteremiyorlardı. Hasan Sabah ordunun en önündeydi. Şiddetle esen bir kasırga gibiydi. Kurt adamlar korkuya kapılmışlar, adım adım geri çekilmişlerdi. Bu geri çekiliş büyük bir savaşın habercisiydi. Çünkü birlikler merdiveni koruyan birliklere katılıyorlardı. Sultan Sencer karşılarındaki dev orduyu görünce merdivene ulaşmak için çok şey feda etmesi gerektiğini anlamıştı. Hasan Sabah tüm saldırıyı Sultan adına yönetecekti. Elit bir birim oluşturmaya karar verdi. on iki General Musa, Tacim, Osman ve Mehmet ile Sultan Sencer ise merkezde kalacaktı. Elit birim ordunun en ucundaydı. Hasan Sabah hazır olun diyerek haykırdı. Kurt adamlar, lanetler ve ejderler de savaş için hazırdılar. İçlerinden biri gökten inmişti. Bu gökten inen kişi Yüce Aknolokya'dan başkası değildi. Yanında sağ kolu kurt adam dağlar, sol kolu lanet Diagon vardı. İkisi de kendi ırklarının liderleriydi. Yüce Aknolokya bindiği ejderinden indi. Hasan Sabah teslim olun dedi. üç metre boyundaki iki buçuk metrelik çift taraflı uzun palasını kullanan kara zırhlar giyen beyaz saçlı iri yapılı biriydi Yüce Aknolokya. İlk önce karşımda savaşacak birini gönderin. Bir düello istiyorum dedi. Hasan Sabah biz teröristlerle anlaşma yapmayız dedi. Tam da o sırada Sultan Sencer çivi, çivi tabancasındaki tüm şarjörü üstüne boşalttı. Yüce Aknolokya bir anda önüne atlaması için emir verdiği ejderle canını kurtarmış. Ejder ise ölmüştü. Yüce Aknolokya bu meydan hepinize mezar olacak dedi ve hücum diyerek haykırdı. sekizinci kısım Kanlı Meydan. Bir anda ejderler havalanmıştı. Hasan Sabah ellerine zırhına gizlediği içlik kayasından karambitlerini aldı. Bekleyin dedi. Elit birim hiç kıpırdamadan bekliyordu. Hasan Sabah ön birim çivi tabancalarını boşalt. Orta birim okları boşalt. Arka birim tüfekleri ateşle diyerek haykırdı. Bu haykırışı tüm ordu duymuştu. Emir anında yerine getirilmiş. Ejderler birer birer yere serilmişti. Hasan Sabah bekle, bekle diyerek ejderlerin iyice yanaşması, yaklaşmasını bekliyordu. Ön birim tekrar ateşledi. Bir kez daha şarjörler boşalmıştı. Orta birim ejder mızrakları çıkar. Ön birim kalkan duvarı, arka birim ciritleri atın diyerek haykırdı.
Diplerine kadar gelen ejderler ağır zayiat almışlardı. Birçoğu ya ciritlerle vurulmuş ya da kalkan duvarına takılmış ejder mızraklarıyla delik deşik olmuşlardı. Hasan Sabah şimdi saldırı sırası bizde. Sağ kanat, sol kanat, ileri, orta kanat, orta ve arka birimler koruma ateşi açın. Ön birim hilal şeklini ne geçin dedi. Hasan Sabah emirlerinin yerine gelişini izliyordu. Yüce Aknologya ise yanına gelen ölüm ve çekim tanrısıyla beraber yaklaşan insanları izliyordu. Yüce Aknologya mancılıkları ateşleyin. Tüm birimler ejderler ormanı yakın ateşten geçilmez bir duvar oluşturun dedi. Hasan Sabah kıkırdıyordu. Kurşunlar aracılığıyla yanıcı gazları karşıya kadar ulaştırmıştı. Bir anda devasa bir patlama yaşandı. Etraf birbirine girmişti. Hasan Sabah ön birim, orta birim, arka birim hilal düzeniyle marş diyerek haykırdı. Kanat birimleri hariç her asker hilal düzenine geçiyordu. Yüce Aknologya tamamen kuşatılmıştı. Okkalı bir küfür savurdu. Ve neredeyse dibine giren kanat birimlerini karşılamak için hazırlandı. Hasan Sabah sefere gitmeden önce atlarının midelerine bombalar yerleştirip hiç iz bırakmadan diktirmişti. Hasan Sabah üç, iki, bir dedi ve el çırptı. İşte o anda koca ordu paramparça olmuştu. Gökten kol bacak yağıyordu. Hasan Sabah topyekün hücum diyerek haykırdı. Çekim tanrısının koruma küresi dağlar Diagon, ölüm ve Yüce Aknologya ile bineği üç başlı ejder Kerberus'u korumuştu. Yüce Aknologya on bin kutsal ejder herkesi kül edin diyerek haykırdı. Sinirden çatlayan ses bir sesle kalan azıcık birimle de sarayın merdivenlerini tırmanmaya başlayan Yüce Aknologya emir üstüne emir yağdırıyordu. Hasan Sabah ise karambitleriyle en ön safa çık- çıkıyordu. Kutsal ejderler kadim bir ejder ırkıydı ve çok güçlülerdi. Elit birim orduya önderlik etmek için son hızlarıyla koşmaya başlamışlardı. İki taraftan birbirinin kıyameti kopmak üzereydi. Dokuzuncu kısım on bin kutsal ejder. Hasan Sabah kapkara karambitleriyle karşısına çıkan ejderin üstüne çıkıp karambitleri kafasına saplamış. Tajima katanasını çekip doğruca bir kutsal ejderin tüm darbelerinden kaçarak silahını onun pullarını delecek kadar sert sokarak kalbini patlatmıştı. Musa çift uçlu çok ağır kılıcını muazzam hızlarda kullanıyordu. Ejderhanın bir kolunu koparıp çenesinin alt tarafından çift uçlu kılıcını sapladı. Kılıç kafatasından dışarı çıkmıştı. Tajima katanasıyla dans ederek savaşıyordu. Hasan Sabah karambitlerini avuç içlerine sabitlemişti. Ellerini silah şekline soktu. Bir yandan ejderlerin pençe ve ağır alevlerinden kaçarak bir yandan da en ağır mermiden bile daha ağır tahribat gücüne sahip tırnaklarıyla ejderlerin kafalarını patlatıyordu. Musa Tajima'nın arkasından saldıran ejdere hemen müdahale edip tek hareketle müthiş kas gücüyle onu ortadan ikiye ayırmış. Tajima da çok estetik hareketlerle iki ejderin gırtlağını bir dönüşte yarıp geçmişti. Generaller de tüm güçleriyle savaşıyorlardı. Tıpkı sultanın oğulları gibi. Ejder'in karınları zayıf noktalarıdır. Mızraklar oralara saplayın diyerek haykırdı. Tam da o anda kutsal ejder tüm gücüyle pençelerini Hasan Sabah'ın sırtına vurdu. Hasan Sabah'ın sırtından, sırtındaki zırhından kıvılcımlar çıkmıştı.
Hasan Sabah içlik kayasından ağır hem de çok ağır çizmeleriyle ejderin beynini akıtmıştı tek tekmeyle. Hasan Sabah bir anda üst bileklerinden içlik kayasından dev kılıçlar çıkardı. Tırnakları karambitleri kılıçları ile tam bir cephanelik gibiydi. Ejderlerden biri Hasan Sabah'ın üzerine atladı. Bu ejder yerçekimi ejderiydi. Hasan Sabah suikast adımıyla yer değiştirmiş. Onun sırtına atlayarak çifte kılıçları sırtına sokup göğsünden çıkarmıştı. Hasan Sabah günahkarlar, günahkarlar siz kimsiniz beni öldüreceksiniz diyerek gürledi. Ve o anda zırhının her yer, her tarafından zehirli dikenler çıktı. Hasan Sabah bumerang gibi tırnak, bumerang tırnak diyerek haykırdı. Fırlattığı tüm tırnaklar etrafında dönüyor, yaklaşmaya çalışanı biçiyor, doğrudan kana buluyordu. Kutsal ejderler korkmaya başlamıştı. Fakat bir anda son bir umutla bin ejder Hasan Sabah'ın üzerine atıldı. Hasan Sabah günahkarlara ölüm, günahkarlara tırnaklar dedi. Ateşlediği tüm tırnaklar bir kasırga, bir hortum gibi dans ediyordu. Hasan Sabah suikast adımlarıyla ejderlerin tepesine belirmiş sayıları iki yüz elliye inen ejder grubuna yumruğunu savurdu. Bu tekniğin adı oksijen bombasıydı. Havayı iterek mermi niyetine kullanıyordu. Patlama tüm ejderlerin iç organlarını bir balon gibi patlatmış, hepsini ortadan kaldırmıştı. Kalan ejderler dağılmanın eşiğine gelmişlerdi. Hasan Sabah geberin diyerek kükredi ve kalan tırnakları bir arı sürüsü gibi tüm ejderleri kana bulayarak canlarını aldı. Ortada ejder falan kalmamıştı. Sultan Sencer başardın Hasan dedi. Hasan Sabah evet sıra merdivenlerde dedi. onuncu kısım merdivenler. Tüm ordu elit birim önderliğinde merdivenlere tırmanmaya başlamışlardı. Kurt adamların lanetlerle işbirliğine rağmen muazzam ilerleyiş gösteriyorlardı. Hasan Sabah elit birim önden gidip sultanın güvenliğini sağlayacağız dedi. Elit birim ilerlerken ordu olduğu yerde kalmıştı. Hasan Sabah'ın Haşhaşileri ise aşırı hassas alarm mayınlarını kurmuşlardı ilerisine ve gerisine. Ordu en ufak bir adımında bir kilometre yükseklikte sıkışıp kalacaktı. Hasan Sabah güvenli gelebilirsiniz dedi. Bir yandan da sırıtıyordu. Bir anda acı çığlıklar duyuyor. Bir çığlık da arka taraftan gelmişti. Ordu gökyüzüne de kapana kısılmıştı. Generaller bu bir tuzak dedi. İşte o anda Hasan Sabah elini kaldırdı. on iki el tüfek aynı anda ateşlendi. on iki generalin aynı anda beyni dağılmıştı. Sultan Sencer bunu nasıl yaparsın Hasan Sabah dedi. Hasan Sabah işte böyle dedi ve elini sırtına uzattı. Sırtında içlik kayasından uzayan bir kılıç verilmişti. Osman ve Mehmet de rehin alınmıştı. Tajima ve Musa tarafından uzayan kılıç on metre boya ulaşmış. Tek hamlede elli Selçuklu askerini biçmişti. Osman Sultan olmak için bunu yapıyorsun dedi. Hasan Sabah evet dedi. Bu asıl amacına göre çok ufak kalsa da doğruluk payı vardı. Sultan Sencer teslim ol Hasan. Bu işe son ver dedi. Hasan Sabah emredersiniz dedi ve normal boyuna dönen uzayan kılıcıyla Mehmet'in iki bacağını birden kopardı. Sultan Sencer hayır diyerek haykırdı. Hasan Sabah kan kaybından ölecek dedi. Osman bu yanına kalmaz hain dedi. Hasan Sabah iyi o halde göster bakalım dedi. Elinden geleni dedi. Onu kafasından tutup tüm gücüyle bulutlara doğru fırlattı. Osman gözden kaybolurken Sultan gözyaşlarına boğulmuştu. Osman şans eseri bir göle düşmüş, kurtulmuştu. Hasan Sabah sıra sende Velet Sencer dedi. Sultan Sencer son bir çabayla zıplayarak Hasan Sabah'ın karşısına dikilmişti. Hasan Sabah dengesi bozulan sultanı yakasından yakalamıştı.
Hasan Sabah şansın, seni çabuk öldüreceğim dedi. Onu ayaklarından tutup avucundan ikiye ayırıp yere fırlattı. Kalan birimleri de atılan molotoflarla cayır cayır yanmaya başlamıştı. Yüce Aknalokya sonunda baş başa kaldık dedi. Hasan Sabah evet dedi. Ölüm, Çekim, Dağlar, Diagon ve Kerberus Yüce Aknalokya'nın önündeydi. Zirvede kan akmak üzereydi. on birinci kısım zirve. Musa ile Tajima'ya geri durmalarını işaret eden Hasan Sabah yavaş yavaş ilerlemeye başladı. Yüce Aknalokya ölüme, ölüm ve çekime baba Tanrı sizi kor, beni korumanız için yolladı. İşinizi yapın, onu durdurun dedi. Ölüm katanasını kınından çıkardı. Çekim de yer çekimini silah olarak kullanacaktı. Hasan Sabah silahlarını bıraktı. Yüce Aknalokya teslim mi oluyorsun dedi. Hasan Sabah hayır, sizi değer, size değerinizi gösteriyorum dedi. Ölüm bu hareket karşısında sinirlenmişti. Katanasını dümdüz tutarak saplamak için hızla ileri uzattı. Hasan Sabah bir anda ölümün arkasında belirmiş. O daha tepki bile veremeden kafasını iki eliyle yakalayıp hızla yere çarpmış, yüzünü kana bulamıştı. Çekimse devasa bir taş sütunu ona doğru fırlatmıştı. Hasan Sabah ise sütunu tek yumrukla tuz buz etmiş, çekimin üzerine atlamıştı. Çekim ben kaçınılmazım dedi. Hasan Sabah'ın yer çekimi dalgalarıyla yakalamıştı. Hasan Sabah kız gibisin, zayıfsın, bu kadar mı gücün var dedi. Çekim havaya kaldırdığı Hasan Sabah'ı yere vurdu. Hasan Sabah hala kahkaha atıyordu. Çekim benim kontrolümdesin. Şimdi seni bir bilyenin şekline getireceğim dedi ve sıkmaya başladı. Hasan Sabah kollarını hızla iki yana açtı ve görünmez avuç paramparça oldu. Çekim korkuyordu. Hem de çok. Arda arda sütunlar fırlatmaya başladı. Hasan Sabah hepsini parçalayarak ilerliyordu. Çekim dur dur pes ediyorum dedi. Hasan Sabah numarayı anlamıştı. Tepesinde ağır bir çekim bombası vardı. Hasan Sabah sol gözüm bana soyut şeyleri gösteriyor dedi. Çekim ama artık çok geç dedi. Hasan Sabah evet artık çok geç. En azından teslim olmak için dedi. Ve bir elle oksijen bombasını kullanan çekimin göğsünde kocaman bir delik açtı. Bir elle de ağır çekim bombasını yakalayarak un ufak etti. Patlama sarayı darmadağın etmişti. Ölüm kardeşime ne yaptın diyerek ayağa kalktı. Hasan Sabah öldürdüm dedi. Ölüm sen de öleceksin dedi. Koşarak üstüne atılan ölüm katanasını bir kez daha savurmuştu. Fakat Hasan Sabah Tanrı deviren tekme diyerek haykırarak, haykırıp ayağıyla ölümün kafasını çok ağır bir darbe indirmişti. Kafatasını parçalamış, parçaların ise beynine batmasına sebep olmuştu. Hasan Sabah ölümsüz de olsan dengen olmazsa savaşamazsın. Tanrı deviren dengeyi sıfırlar dedi. Ölüm katanasını savurmayı denedi. Kolu ters yöne gidiyordu. Ölüm her savuruşunda katana sanki Hasan Sabah'tan kaçıyormuş gibi farklı yöne gidiyordu. Hasan Sabah bu işe bir son verelim dedi. Ölüm boğazından tutup kaldırdı ve akciğerlerine parmaklarını soktu. Avucunu sıkmasıyla göğüs kafesi dağılmıştı. Hasan Sabah acıyor değil mi dedi. Onu yere yatırdı. İki eliyle birden yüzünü yumruklamaya başladı. Ölüm dur ne istiyorsan yapacağım dedi. Hasan Sabah ölümün üreme organını tırnaklarıyla delip geçince ölüm acı doğru feryatlar atmaya başlamıştı.
Hasan Sabah, baba tanrı benim dedemi öldürmüştün. Sıra sana da gelecek dedi. Ölümün kafasına asılarak omuriliğiyle koparıp aşağı fırlatmıştı. Yüce Aknalokya iyi gösteri, çok iyi gösteri dedi. Dağlar, Diagon saldırın dedi. on ikinci kısım Dağlar ve Diagon. Dağlar pençeleriyle çoktan saldırıya geçmiş. Hasan Sabah ise sadece darbelerden sıyrılıyordu. Dağlar korkuyor musun dedi. Hasan Sabah hayır dedi. Dağlar pençesini Hasan Sabah'ın yüzüne savurmuştu. Hasan Sabah ise kolu yakalamış, bir elini düzleştirip uzun tırnaklarıyla kolu koparmıştı. Ardından diz kapaklarını kanlı tırnaklarıyla vurup onu diz çökertmiş. Topuğunu havaya kaldıran Hasan Sabah dağların doğrudan kafasına indirmişti. Dağlar yere serilmişti ama hala ayağa kalkmaya çalışıyordu. Hasan Sabah hızlıca iyileşiyorsun değil mi dağlar dedi. Ve yana sıçradı. Dağların sonik çığlığı koskoca dağı yok etmişti. Hasan Sabah sana neden dağlar dediklerini anladım dedi. Dağlar iyileşen koluyla yeniden saldırıya geçti. Hasan Sabah ise tek bir kanlı tırnak atışıyla onu alnından vurmuş yere sermişti. Diagon kara kum mızrağı diyerek haykırdı. Kara, kara mızrak doğrudan Hasan Sabah'ın üzerine geliyordu. Hasan Sabah yine yana kaçtı. Mızrak düştüğü yeri cehenneme çevirmiş, patlamanın şok dalgası ta oldukları yere kadar gelmişti. Hasan Sabah elini hiçlik kayasından uzayan kılıcına uzattı. Diagon kara kumdan bir balyoz oluşturup ileri atılmıştı. Hasan Sabah işte bu dedi ve kılıcını kınına soktuğu gibi oksijen bombasını kullandı. Kafası patlayan Diagon yere serilmişti. İkisi de ölmemişti. Bunu kastı olarak yapmıştı ama yaraları ağırdı. Hasan Sabah o ikisini çıkarları için kullanacaktı. Bu yüzden onları sağ bırakmıştı. Yüce Aknolokya Kerberus sıra sende dedi. Üç kafalı ejder ileri atılmaya hazırlanıyordu. Üçüncü kısım Kerberus. Hasan Sabah Kerberus'la savaşmaya hazırlanıyordu. Kerberus çok özel bir ejderdi, ölümsüzdü. Hasan Sabah hızla sıçradı. Yumruğunu orta kafaya indirmiş. Kerberus da ağzından kızgın dikenler püskürtmeye başlamıştı. Kerberus diken ejderiydi. Hasan Sabah havaya sıçradı. Dikenler o denli kızgındı ki değdiği mermer zeminler eriyordu. Hasan Sabah havadayken Kerberus topuzlu kuyruğuyla Hasan Sabah'a vurmuş, onu havaya savurmuştu. Kerberus üç başından birden kızgın dikenler püskürtmüştü. Hasan Sabah oksijen bombasıyla dikenleri saptırmıştı. Kerberus havaya yükselmiş, Hasan Sabah'ı yer, yere inmeden önce bacağından ısırıp son kuvvetiyle yere savurmuştu. Hasan Sabah sırtında kat kat mermer zeminleri parçalamıştı. Kraterin ortasında yatıyordu. Hasan Sabah burnundan akan kanı sildi. Kas hafızası aktifleşti. Bir anda bedeninden buharlar çıkmaya başlamıştı. Bu form kanı yakıt olarak kullanıyor, gücü kırk kat arttırıyordu. İyileşme, ışınlanma, güç, dayanıklılık, hız gibi özellikler veriyordu. Hasan Sabah zafer benim dedi ve zıplayarak dümdüz koşarak daha Kerberus tepki bile veremeden kalbini sökmüştü. Kerberus ne olduğunu anlayamadan uyku moduna girmişti. Yüce Aknolokya sonunda sıra bana geldi dedi. on dördüncü kısım Yüce Aknolokya. Yüce Aknolokya kas hafızası dediğin teknik uzun kullanılamıyor. Bak şimdi etkisi geçti dedi. Aslında bu sadece ilk insanın yapabildiği bir teknikti. Ben bunu başardım. O bunu sadece ışınlanacak kadar kısa süre kullanabiliyordu. Yani ben onu geçtim dedi. Çünkü ben ilahım dedi. Yüce Aknolokya bu boy, bu saç, bu küstah bakışlar ve ego. Sen Yüce Seyyidunasın dedi. Hasan Sabah evet oyum dedi. Yüce Aknolokya beni yenersen sana ömür, ömrüm boyunca hizmet edeceğim dedi. Hasan Sabah anlaştık dedi. Falcon'u yenebilmek için desteğe ihtiyacım vardı dedi. Hasan Sabah hadi başlayalım dedi. Yüce Aknolokya iki buçuk metrelik Dev palasını ile doğrudan Hasan Sabbah'ı ortadan ikiye bölmek için saldırmıştı. Hasan Sabbah gözlerini kapatıp iki eliyle birden silahı durdurdu. Ardından da silahı yana kaydırıp Yüce Aknolokya'nın suratına kafa attı. Yüce Aknolokya'nın gözleri sulanmıştı. Hasan Sabbah hızla Tanrı deviren tekmesini kafasına geçirdi. Yüce Aknolokya sallanıyordu. Palasına dayanarak ayakta kaldı. Hasan Sabbah Yüce Aknolokya'nın karnına dizini vurdu. Eğilen Yüce Aknolokya'nın çenesine defalarca kez diz attı. Ağzına dolan kanı tüküren Yüce Aknolokya bozulan dengesine rağmen isabetli bir şekilde palasını savurmuştu. Hasan Sabbah ise arkaya doğru parende atarak saldırıdan kaçmış, kaçarken de ayağıyla Yüce Aknolokya'nın kafasına vurup onu sersemletmişti. Hasan Sabbah gecikmeli yumruk diyerek haykırdı. Ve Yüce Aknolokya'nın göğsüne yumruğunu geçirdi. Yüce Aknolokya ne? Hiçbir şey olmadı dedi. Bir anda göğsüne kocaman bir delik oluşmuştu. Kan kusmaya başlayan Yüce Aknolokya palasını dimdik tutarak benimle oyun oynama. Bana gerçek gücünü göster diyerek haykırdı. Hasan Sabbah tamam dedi. İki buçuk metrelik dev palayı dişleriyle ısırarak parçalamıştı. Ardından nihai kanlı tırnak diyerek haykırdı. Karnından vurulan Yüce Aknolokya'nın karın etleri erimiş, organları meydana çıkmıştı. Nihai kanlı tırnak adayı delip okyanusa karışmıştı. Yüce Aknolokya şimdi tatmin oldum efendim dedi. Hasan Sabbah ona kutsal ejderlerin kanlarından içine fırlatmadan önce bana hiçlik ejderlerinden bir ordu kur dedi. Kainat dışına gideceğim. Yani dedi Yüce Aknolokya. Hasan Sabbah evet dedi. Onu aşağıya fırlatmış tüm kutsal ejderlerin kanlarını hemen Yüce Aknolokya artık bir ejder adama dönüşmüştü. Vedalaşıp ayrıldılar. Hasan Sabbah çok güçlü bir müttefik kazanmıştı. Tajima şimdi sıra seni sultan yapmakta baba dedi. Hasan Sabbah evet dedi ve yola koydular. on beşinci kısım başkent. Hasan Sabbah yanına beş yüz kadar Selçuklu askeri kılığında haşhaşı almıştı. Uzun bir yolculuğun ardından Konya'ya gelmişlerdi. Halk Hasan Sabbah, Hasan Sabbah diyerek tezahüratta bulunuyordu. Bazıları sultanı ve oğullarının gemide olmadığını fark etmiş, fark etti. Hasan Sabbah maalesef sultan oğlu Mehmet ile Nizamülmülk şehit oldu dedi. Bu haberi duyan Hürrem Sultan çok sevinmişti. Çünkü kocasının zayıf olduğuna inanıyordu. O başından beri Hasan Sabbah'a aşıktı. Hürrem Sultan saraya gidelim. Selçuklu'nun kurtarıcısı Hasan Sabbah dedi. Hasan Sabbah ve adamları doğruca saraya gittiler. Orada beş aksakallı yeni sultan seçme görevini icra etmek için gelmişlerdi. Hürrem Sultan ve Hasan Sabbah birliği et-, etmişlerdi. Hasan Sabbah Selçuklu'yu yok olmaktan ben kurtardım. Sultan benim, sultanlık benim hakkım dedi. Hürrem Sultan evet doğru söylüyor dedi. Aksakallılar yeni dul kalan biri için çok mutlu değil misiniz dedi. Hürrem Sultan bağımın zoruyla olan bu evlilik için fazla bile dedi. Yarım saatlik uğraşın ardından Hasan Sabbah son çare olarak beş aksakallıya hakimiyeti kullandı. Aksakallılar sultan sen ol Hasan Sabbah dediler. Hürrem Sultan nişan hazırlıklarını yapayım dedi ve odadan çıktı. Hasan Sabbah sarayda istediğim her değişikliği yap-, ben yapacağım dedi. Ve ayrıca yeni generalleri de kendi ölüm timinden seçeceğim dedi. Aksakallılar sen bilirsin dediler. Hasan Sabbah işte bu, bu kadar dedi. Bir hafta içinde Konya bir haşhaşi yuvasına dönüşmüştü. Hürrem Sultan'la da görkemli bir düğünle evlenmiş. Hürrem Sultan Hasan Sabbah'tan hamile kalmıştı. Hasan Sabbah acil koduyla tüm savaş konseyini Toplamıştı. Hedefi Ateşoğulları'nın merkezi olan İran'da ort- İran'ı ortadan kaldırmaktı. on altıncı kısım Savaş Konseyi bundan sonrası ikinci sezona giriyor. Yakın zamanda görüşmek üzere, bay bay.